Ananın bağırma sesi, kraliçenin bağırma sesi duyuluyor. Doğuşuna hep beraber şahit olalım. Bakın arılar toplanmış başına. Biz de yardımcı olalım ona. Evet, dikkatle dinlenirse sesi geliyor zaten. Çok güzel bir tevafuk etti. Bakın. Biraz biraz açmış zaten şeyi. Evet bakın. Hatta şeyi bile gözüküyor oradan. Besleme yapıyorlar onu. Bakın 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 oradan hortumunu uzatıyor. Dikkatli bakılırsa. Biz de süreci biraz hızlandıralım. Evet. Açtık. Bakalım ne olacak. Evet, bir tane pehlivan gözden içeriye daldı. Amacı nedir bilmiyorum ama şöyle bir dumanlayalım onu, bakalım ne olacak. Ya mübarek, senin ne işin var oraya, anayla sıkıştırılıyor oraya. Ha işte. İşte doğdu. Ve hemen arkaya kaçtı. Çok enteresan. Çok enteresan. Bakalım.
Evet, burada. Neden kovalıyorlar onu bilmiyorum ama kovanda başka bir kraliçe çıkmış olabilir. Evet, bir tane de burada çıkmış tabi, maşallah. Asas çok güzel olan o. Bunu onun için herhalde sepetliyorlar. Biz buna hemen bir müdahale yapalım.